Çok işim var. Güneş boşa gidecek. Tuttum seni. Attım içeri.
Burada mı yaşıyor bu adam?
Bura onun evi. Her gün yorulmadan, yılmadan evine güneş topluyor divane.
İyi de söylemiyorlar mı ona? Kalburla güneşin toplanamayacağını kimse anlatmıyor mu?
Sence söylememişler midir? Peki sana bana söylediler de ne oldu? Biz de her gün evimize dünyayı sokmaya çalışmıyor muyuz? Sor kendine delikanlı, olmayacağını bile bile. Her gün, her saat doymak bilmeden, yorulmadan, pes etmeden evine dünyayı toplamıyor mu? Evine sana bile yer kalmayacak şekilde tüm isteklerinle doldurmuyor mu? Sor kendine delikanlı, sor.
Tuttum seni.